Neredeydik? Samsun Karadeniz'deydik. Gezdim şöyle deniz sahili burası. Ee, sizlerle de bu videoyu paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Ee, hepinize bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın dostlar. Selamlar değerli takipçilerim. Ee, bugün ne yapıyoruz? Şöyle güzel bir ev turu yapalım mı Samsun'da? Ee, biz bir eve tatile geldik. Daha doğrusu eşim burada çalıştığından dolayı. Ee, yine buradan bir ev tuttuk. Bununla da sizlere bir ev turu yapmak istedim. Gerçekten çok güzel. Ee, şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum değerli takipçilerim. Ee, bizim İstanbul'da biraz önce videomun başında da söyledim. Orada e, nasıl giriş kat evler bile on beş milyar. Ee, ben de burada şöyle buradaki evin ve arkada bir evin daha videosu var. Onu da kısacık çektim, sizlere göstereceğim. Ne yaptım değerli takipçilerim? O yüzden e, ev fiyatları gerçekten herkesin kafasına göre verip e, büyük şehirlerde ne kadar pahalı ve burası da bir büyük şehir ama buraya göre muhteşem bir e, kirası bence çok çok iyi diye düşünüyorum. Denize beş dakika mesafede muhteşem bir ev. E, kira fiyatı ise şu anda on beş bin ama yaz, yani bir ay sonra ne olur bilmiyorum deniz sezonunda. Ama olsun, ben yine de bu evin fiyatını ve güzelliğini sizlerle paylaşmak istedim değerli takipçilerim. Gerçekten Ankara'ya da gitmiştim. Orada da bir video çektim. Oradaki ev fiyatları da çok ücra bir köşede olmasına rağmen orada eşyalı evin fiyatı ve çok kırık dökük eşyalı bir evdi. Ee, orada da on beş ile yirmi bin arasıydı. Buradan sevgili ev sahipleri ne duyurulur? Lütfen e, kiraları bu kadar abartmayalım. Bakın muhteşem bir ev, denize beş dakika kala Samsun gibi bir yerde kiralar on, on beş, sekiz, yedi, altı gibiymiş. Arkadaşlar öyle söyledi. Bugün birkaç kişiyle de görüştüm. O yüzden de sizlerle böyle bir video yapmak istedim. Ee, şöyle bir ev turu yapalım. Bakın evin güzelliğini göstereyim. Denize çok yakın olmasını göstereyim. Ee, neden bu kadar güzel evler bu fiyattayken o kadar kötü evler ee, neden o fiyatta? Lütfen elimizi vicdanımıza koyalım. Kiracı olan değerli kardeşlerimizi düşünerek e, ben bu videoyu özellikle çekmek istedim. Ee, gerçekten ev fiyatları biz ev sahiplerinin vicdanına kalmış bir duygu. Benim de evim var, benim de evim kirada. Ben bunu kendim için de söylüyorum değerli takipçilerim.
O yüzden şöyle bir bakın muhteşem bir evin fiyatına. Yani normalde bu fiyat İstanbul'da olsa otuz kırk bin lira. Yani e, hani hep diyoruz ya enflasyon, işte e, oturduğumuz yer bilmem ne, hepsini kendimiz yapıyoruz değerli takipçiler. Tabii ki kolaylıkla ev alınmıyor, bunu ben de biliyorum. Zor şartlarda e, para kazanılarak bir yerlere geliniyor ama olsun, yine de kirada olan e, değerli kardeşlerimizi düşünmemiz gerektiğini düşünerek de e, bu videoyu çekmek istedim. Burada buranın ev sahibine de teşekkür etmek istedim. Özellikle bu kadar muhteşem bir evi on beş T L'ye vermesi muhteşem. O yüzden bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim değerli takipçiler. Şöyle bir odamız var, çok güzel. Tabii ki burası kiralık, eşyalı bir ev. Ee, biraz tabii daha düzenlenmesi gerekiyor. Biz de yeni geldik, İnşallah düzenleyeceğiz. Ee, ben burada geçici olarak öyle birkaç gün ara ara gelip gideceğim. Ankara'daki gibi değerli takipçiler, orada da öyle yapmıştım. Eşimin işi dolayısıyla böyle biz biliyorsunuz geziyoruz. Ben de ara ara geliyorum, üç beş gün geziyorum, tatil yapıyorum. Burada da şimdi birkaç tane iş arkadaşlarına ev tuttuk, onları düzenledim. Sonra burasını e, tuttuk. Burada da fiyatı söylemek istedim. Arkasında yine dört artı bir on beş T L'ye tuttuk. Şimdi buradaki evi şöyle bir göstereyim. Ee, evet değerli takipçiler, burası bir oda. Bakın kliması bile var içeride. Şöyle geniş bir odamız var. Ee, şimdi burayı şöyle göstereyim. Hemen kapatalım ışıklarını. Ya da evet, burası bir oda. Değerli takipçilerim. Şurada şöyle göstereyim. Banyosu çok güzel gerçekten. Bakın. Banyodan sonra böyle çıkarak geliyorsunuz. Ee, muhteşem bir dizaynıyla kiraya vermiş ev sahibi. Şöyle burada tekrardan göstermek istiyorum. Ayrı bir banyosu, tuvaleti var. Bakın gerçekten çok güzel ve temiz bir ev. Muhteşem. Ee, tekrar buradan şöyle çıktığımızda bakın şöyle. Evet, burada yine çok güzel bir odası var. Bakın tavana falan görüyorsunuz. Ee, ben birazcık toparladım değerli takipçilerim. Burada yine bir kişinin kalabileceği şekilde bir oda var. Ee, şimdi dediğim gibi bu, bu ev turunda fiyatlar e, için çekmek istedim. Gerçekten benim de bu ev kiraları çok canımı yakıyor. Canı yanmasın kimsenin diye birazcık elimizi vicdanımıza koyalım diye ben böyle bir ev turu yapmak istedim. Ve şöyle döndüğümüzde şöyle değerli takipçiler, kocaman ışığını yine yakıyor. Burası kapı girişi. Buradan girdiğinizde kocaman bir koridoru var. Şöyle eve bir bakar mısınız? Çok muhteşem bir şekilde dizayn edilmiş. Böyle geliyorsunuz. Burasını hem Amerikan mutfağı şeklinde yapmış, şu şekilde. Şöyle göstereyim.
Ee, burası yine aynı tavanlarıyla falan muhteşem. Şöyle de baktığımızda şöyle bir köşem takımı ayarlamış. Buraya tekrardan şöyle yavaş yavaş geldiğimde evet televizyonumuz. Ee, yine buradan şöyle geldiğimizde buradan tekrar size e, balkonu göstereceğim. Evet, o balkonu da önce göstereyim. Böyle bir ev ışıklarıyla falan muhteşem. Şuradan şöyle geldiğimizde bakın şöyle bir kocaman balkonumuz var. Hani diyoruz ya, aa evimizi kira, ev sahibi. Evet, burada muhteşem bir balkonumuz var. Daha sonra şöyle çıkıldığında bakın ana cadde üzeri değerli takipçiler. Ee, hemen şu karşıda, karşı tarafta yani ileride yolun hemen öbür tarafında deniz, Atakum sahil e, arkadaşlar denizi var. E, çok güzel. Buna doğru bu yolun öbür tarafı komple sahil. Yürüme mesafesi iki dakikamı bile almayacak şekilde hemen ışıklardan karşıya geçtiğimizde boydan boya kocaman bir sahil var değerli takipçilerim. Ee, yine tekrardan buradan çıktığımızda balkonumuzdan şöyle gelelim. E, çok güzel tasarım edilmiş mutfağı falan. E, burada yine böyle bir masa konulmuş. Bakın yerler, tavanlar muhteşem. E, şöyle bir gelelim. Burada çok büyük bir odamız var. Hani burayı e, çalışanlar için verildiği için odanın şeklini birisinin işte salonu, yatak odası, orası oturma odası gibi e, bu şekilde ayarlanmış. Normalde burası da salon ama e, gelenlerin daha rahat burayı salon olarak e, burayı salon olarak kullandıkları için e, burasına da çift kişilik bir yatak daha konuldu ki birkaç kişi. Burası yine şöyle göstereyim. Çok güzel, muhteşem. Bakın. Muhteşem bir salon. Hem yatak odası hem salon şeklinde e, bu şekilde dizayn edilmiş. Tabii ki sizler kendiniz oturduğunuz zaman e, ne yapabilirsiniz? Burayı çok güzel bir salon yapabilirsiniz. Bakın burada yine kocaman buraya göre düşünülmüş bu şekilde e, televizyon yapılmış. Gerçekten çok güzel. E, ben çok beğendim. Yine buradan şöyle döndüğümüzde hemen buraya kocaman bir yatak konulmuş. Tabii ki ben e, temizlik yapıyorum şu anda, katlıyorum, topluyorum. Buradaki tekli koltuk içeriye aldık daha rahat oturalım diye. Ama dediğim gibi sizler hani e, istediğiniz şekilde dizayn edebilirsiniz. E, kiralık, eşyalı, yani burası eşyalı kiralık bir daire. Eşyalı kiralı bir dairenin fiyatı yine buradan bakıldığında şöyle göstereyim, yine aynı şekilde yola bakıyor. Muhteşem, her yer market. Bakın karşıda Migros, sağ tarafında A yüz bir, BİM. Şöyle göstereyim değerli takipçilerim. Gördüğünüz gibi E, bugün böyle eşyalı kiralık bir dairenin ev turunu sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten muhteşem, denizin kokusu zaten buram buram içimize geliyor. Hemen burada yan tarafta biz bir dairede iş yerindeki arkadaşlarımızı tuttuk. Oranın fiyatı da değerli takipçilerim yine on beş bin. Orası da buradan daha daha büyük. E, tabii eşyası bu kadar e, sıfır değil ama burasının eşyası daha kaliteli. Dediğim gibi bu evin fiyatı şu anda eşyalı bu şekilde eşya ile birlikte on beş T L. Yani şimdi soruyorum. Ee, nasıl böyle giriş kattaki bir evin fiyatının işte on beş yirmi bin otuz yıllık olabiliyor da bu kadar lüks bir dairenin fiyatı, bakın şöyle, hadi diyelim ki yaz sezonunda da olsa olsa yirmi bin olsun değerli takipçilerim.
Sonrası malum iflas etti. Satamadı
Yani kaç artı bir? üç artı bir. E, artı balkonlarıyla birlikte artı Amerikan mutfağı, işte her şeyi, kapısı, girişi, güvenliği on numara bir daire değerli takipçilerim. Ki biz bu evi eşyalı tuttuk. Eşyalı bir daire.
Ben de ne yapayım bir işte kalkayım bakayım bir yemeğe diyorum. Kalsanız yemeğe. Yok. Yavaştan kalkın.
Evimizi güzelce gezdik değerli takipçilerim. Ne yapıyoruz? Sahile doğru inelim. Şöyle bir bakalım nasıl, ne durumda. Plaj sezonu açılmadı ama olsun, ben sizi bir Karadeniz sahilinde değerli takipçiler şöyle bir gezdirip göstermek, sizlerle birlikte olmak istiyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet, ev turumuzu, evimizi gezdikten sonra dediğim gibi şöyle bir de sahili gezelim değerli takipçilerim. Samsun güzel bir yer ama ben bugün sadece çok yorgunum, sahili gezeceğim. Ee, sahilde şöyle güzel bir deniz havasıyla sizlerin karşısında olacağım. İyi seyirler değerli takipçilerim. Ee, Samsun Atakum sahiline doğru yürüyüş yapıyorum. Ee, bu videoyu da sizlerle paylaşmak istedim. E, arada gittiğim yerlerden sizlere de böyle değişiklik olsun diye videolar yapıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. E, hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şöyle bir yürüyelim, bir bakalım bugün e, denizin durumu ne? Burada kaldığımız, e, daha önce de buraya tatile gelmiştik ama hani burada şimdi eşimin işi dolayısıyla kalıyoruz. E, biliyorsunuz biz böyle il il geziyoruz. Gezdiğim yerlerden de sizlere e, küçük videolar yapmak istiyorum.
Ee, Türkiye'dekiler için değilse de yurt dışındakiler için iyi bir fikir oluyor. En azından görüp güzel yerleri keşfedip gelmek isteyenler için de ben böyle videolar yapmak istiyorum. Evet, şöyle bir bakalım. Ee, yazın olsa tabii ki çok kalabalık olur. Birazcık sahil, ben iki sene önce gelmiştim. Şimdi birazcık değişmiş. Ee, yeniden şöyle altyapı çalışmaları falan. Evet, şu karşıki e, dairenin üst katında kalıyoruz. Burada kiralar çok çok uygun bence İstanbul'a göre. E, kira Burası gerçekten çok güzel. Denizin bayağı bir ortasına giden bir yürüyüş alanı. Eğer e, Samsun'a gelip de Atakum sahilinde yürümek isterseniz burayı kesinlikle tavsiye ederim. E, doğasıyla gerçekten şöyle e, plajı yazın çok dolu oluyor. Evet, burası komple plaj değerli takipçilerim. E, şu karşı tarafta komple plaj. Ben daha önce girmiştim. Evet, iskelenin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Orada bir bayan balıkçı gördüm. Onun yanına gidip bir selamlaşmak istiyorum. Vallahi en güzelini yapmışsın. Tutabiliyor musunuz balık?
Hiç yok.
Yok mu? Deniz ne kadar durgun.
Dur. O ben düzeltirim. Çek abi. Şu üstüm açılmasın sadece. Balık tutacağız ama Karadeniz sahilde çok rüzgar var. Balık da gelmiyor. Bir tane arkadaş aşağıya çekiyor. Balık var mı?
Kurşun var.
Nasıl? Ha, kurşun.
Kurşun var ya, o ağırlık yapıyor.
İyi mi balık? Deniz mi su mu?
Rüzgarda var ya, ağırlık yapıyor.
Ama çok aşağıya iniyor şimdi.
Hı.
Bir tane çizgi Samsun'da bir balığı bir kefal.
Evet.
Kefal mi çıktı?
Kefal, istavrit. Da bu şu an istavrit için değil olta. Kefal için.
Bir tane yakalasaydım bari, bu kadar emek verdik. Eşin yakaladı mı?
Yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Rastgele demedim. Keşke size rastgele deseydim. Gel. Gel vereyim balık balığını sana.
Çok ya.
Deniz anası yine de çok değil. Rüzgar dindi, belki gelir şimdi ya. Akıntıya göre gelmiyor mu balıklar?
Belli olmuyor ki. Şurada kayaların dibindeler şu anda da.
Hangisine?
Kaya var önümüzde.
Aşağıda. Normalde mesela bazen görünüyor burada hamsiler falan ama bugün hiç
Deniz şey değil. Bulanık.
değil mi? Bana çok
Bulanık olduğu için zaten gözükmüyor.
çok sade gibi geliyor ama.
Burası kuma yakın.
Öyle mi?
Ha, burası kuma yakın olduğu için. Az bir şey rüzgar olunca hemen kum kaldırıyor.
Senin eşin toplandı geliyor şimdi.
Gördüm.
Çok rüzgar var, uçacaktık.
Bakın balıklar geldi şu anda.
Aa, çok var. Evet, görüyorum.
Ama kapması önemli.
Çok balık var. Uzun bu balıklar yılan balığı mı?
Yo, küçük normal minik balıklar da şeyden rüzgar şey yapıyor ya, dalga yapıyor ya.
Hmm, geldi geldi. Bak şurada çok büyük bir tane görünüyor.
İşte o büyük içinde öbürünü atmam lazım. Öbürünü topladı herhalde.
Gel burada balıklar, gel gel.
Al elimde bir tane.
Çok balık var burada, gel. Olan yer zaten balığın olduğu yer şey yapıyor.
Hmm, hemen şey yapıyor.
Hareketleniyor.
Biraz ben.
Video video.
Okey.
Arkadaşlar balık tutmaya çalıştık, tutamadık. Ben yazın da o Atakum sahiline gelmiştim. Bir sene önce orası da çok güzel aşağıya. Burada beş giriş tarihi kaç?
iki bin beş Mayıs.
yirmi beş Mayıs. Benim doksan sekizliyim.
Şimdi seçimde artık bizimki.
İnşallah.
Olursa beş bin küsür günden emekli olacağım erkenden.
He?
<laughs> Erken emekli olacağım ben de inşallah.
İnşallah. Allah kalbine göre versin.
Amin.
Çocuk var mı?
Bir tane var.
Ben de iki tane.
Maşallah.
Ben büyüttüm onları.
Ha canım.
Büyüttüm.
Keşke ben de bir tane daha cesaret edip doğursaydım ama çalışırken çok zor oldu. Bakıcı makıcı.
Darısı senin başına olsun. Evet.
İki tane nasıl olacak da bu yaştan sonra?
Şöyle Karadeniz e, Samsun'dayız.
<laughs>
Ne yaptık? Bir vlog yapmak istedik. Karadeniz e, Barış Samsun'da. Ne yapalım? Buradan da bakalım şöyle olmazsa camilere de gideriz. Ama burayı böyle bir almak istedim. Sevgili değerli takipçilerim, hepinize hoşça kalın, hoşça kalın diyorum. Samsun'dan herkese Allah'a ısmarladık diyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Neredeydik? Samsun Karadeniz'deydik. Gezdim şöyle deniz sahili burası. Ee, sizlerle de bu videoyu paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Ee, hepinize bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın dostlar.